Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız.
Uzak Doğu'nun eşsiz çayı. Çinliler ve Japonların ulusal bitkisi olarak kabul edilen kasımpatı bitkisinin faydaları nelerdir?
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Kasımpatı bitkisinin bilinmeyen faydaları. İlk olarak Çin'de yetiştirilen bitkinin sağlık için kullanımı da Çin'de olmuştur. Uzun yıllar kasımpatı bitkisi göz tedavilerinin aranan ilacı olarak kullanılmıştır. Özellikle gözde aşırı sulanma, bulanık görme gibi hastalıklara çok iyi gelmiştir. Stresi ve kaygıyı azaltın. Çay rahatlamaya yardımcıdır. Özellikle uykusuzluğu azaltır. Bu sayede stres ve kaygıyı hafiflettiği bilinmektedir. Kardiyovasküler sağlığa da iyi gelir. Kasımpatı çayının içeriğindeki potasyum iyi bir kaynaktır. Kalp kaslarının kasılmasını destekler ve düzenli kalp atışına destek olur. Potasyumun koroner kalp hastalığı, inme ve diğer kalp hastalıkları riskini düşürdüğü biliniyor. Bir medikal dergisinde yapılan araştırmalar neticesinde kasımpatı çayı içerisinde iltihaplanmaya iyi gelen birkaç madde içerdiği tespit edilmiştir. Dolayısıyla baş ağrıları gibi iltihapları içeren sağlık sorunları için iyi bir bitkisel destek olabilir. İçeriğindeki C vitamini, magnezyum, kalsiyum ve potasyum nedeniyle sağlıklı bir bağışıklık sistemini destekleyen vitamin ve mineraller içerir. Göz sağlığına iyi gelir. En çok bilinen faydalarından birisidir. A vitamini iyi bir kaynaktır. Göz bozukluklarına karşı korur ve daha sağlıklı bir görme sağlar. Ayrıca krizantem çayı serinletici etkisi de etkilidir. Grip, ateş ve boğaz ağrılarını hafifletmek için kullanılır. Baş dönmesine iyi gelir. Böbrek ve karaciğer fonksiyonlarını düzenler. Çay olarak hazırlayıp pamuk yardımıyla cilde sürülürse deri hastalıklarına iyi gelir. Ter yoluyla vücuttaki zehirli maddeleri dışarıya atar. İdrar söktürür. Süs bitkisi olarak kullanıldığında güzel görüntüsüyle ruhu dinlendirir. Böcek ilaçlarının ham maddesi olarak kullanılır. Kurutulmuş kasımpatı çiçeklerinin üzerinde 250 ml suyu kaynatıp dökün. Daha sonra demliğin kapağını kapatıp 3-5 dakika kadar bekletin. Kurutulmuş çiçekler açılacak ve içmeye hazır hale gelecektir. Afiyet olsun. Diğer adı krizantem olarak bilinen kasımpatı, çay olarak kullanılmanın yanı sıra çeşitli kozmetik ürünlerinde de kullanılır. Kremler ve losyonlarda kasımpatı içeriği bakımından aranan bitkidir. Kasımpatı yaklaşık 30 tür barındıran Asteraceae familyasına bağlı bir cinstir. Otsu tek yıllık bitkilerdir. Yaklaşık 50-150 santim yüksekliğindedirler. Büyük çiçek başlarına sahiptirler. Yabanileri beyaz, sarı veya pembe renkler gösterir.